Merhaba arkadaşlar, ben Orkun. Orkun Gaming'in başka bir bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi neydi lan bu <laughs> onun adı? Happy Wheels'dayım. Tabii o yani her neyse. Happy Wheels'dayım. Gördüğünüz gibi yani. Hadi yeni bir seviye başlayayım dedim. Tabii çok fazla oynamayacağım. Daha çok GTA sandı biraz. Minecraft'ta ördük vereceğimi söylemeliyim ki. Ve lütfen bu videonun altına yorum olarak şey yazmanızı isteyeceğim. Neyi oynamamı istersiniz? Mesela Game Dev Tycoon diye bir oyun var. O aklımda. Onu oynayabilirim her neyse. En sevdiğim Slot'lardan şunu ve hadi bakalım. Hiçbirisine değmedi. Çok güzel. Geberin yes. Sen de öl çocuk. Bu arada biraz kasıyor. Niye? Oha. Adam güzel yapmış yalnız. O kesin de. Çok mu gitti lan o? Çok gitmiş. Hadi. Ya. Hadi onları da satın aldık. Süper. Ya hayır. Olmadı. Headshot çekme, headshot çekme. Hamburger. Seni alıyorum. Ya nereye gitti o sen ya? Evet bu sondu. Bu da girecek mi? Evet girdi. Tamam. Bu arada biraz kasıyor niyeyse. Onu anlamadım. İnşallah çok da etkili olmayacak. Satro. Kill yourself. Bana ne ya? Kendimi öldürmek istemiyorum bir kere. Survive or die. Troll level. Tamam bunu açacağım. Bu güzele benziyor. Sen... Ya. Tam bir troll ha. Don't trust him. Aa ne? Ne lan? Belli zaten şey oldu.
Tamam. Tamam. Faster diyor. Faster diyor. Evet. Fark ettim onu. Bu safety değil zaten. Ball pit. Ondan sonra ne var? Ha, hiç uğraşamam. Boş verin gitsin. Of. Çok kasma. Aa, hayır. Bu değil. Sonra there was a problem. Tamam, o zaman boş ver çünkü deledikten sonra zar zor şey oluyor. Lan oynayacağım ama ben bunu. Evet, yine o başıma geldi. Gelmedi, tamam. Lan! Ve evet!
Yönetmen de işte.
Evet! Yes! Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Yes! Bu kadar. Çok da zor değilmiş. Şu oyunun sesini kapatmak istiyorum. Çok rahatsız etti. Hemen kapatıyorum. Tamam. Her şey yolunda. Don't move. Aa, don't move'lara bayılırım. Bakalım güzel yapmış mı adam?
Ama ilk dört dediler, gösterdiler hastanesi çalışıyor.
Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Gireceksin. O kadar.
O yalanı
Evet. Hiç kıpırdamadan izliyorum sadece. Al. Al.
Öyle yollardan da
Güzele benziyor. İnşallah güzeldir. Bir yerim kırılmadan olursa ne mutlu bana diyeceğim ama o normalde kalp esas alınıyor ya. Sonuç. Bu nedir ya? Kıpırdasam ne olur? Aa, kıpırdadım. Çok kötü şeyler olacak. İçime doğdu. Fark ettim. Ya. Kıpırdamamam lazım. Evet. Tamam, kıpırdamayacağım. Hiçbir zaman için kıpırdamayacağım. Ama bunun sonunu çok merak ediyorum ben. Nasıl bitecek? Bu sefer hiç ellemeyeceğim. Biraz önce ellerim şey yaptım, kötü yaptım. Ay, her neyse, her neyse, her neyse, her neyse. Evet, evet, evet. Çok güzel uçuyor. Çok güzel uçuyorsun. Evet. Oo, 20 FPS ile çekiyorum. Çok az. Evet, evet. Demek ki ellememem lazım. Aa, oturdu adam. Bakar mısınız? Pogo diyeceğim ama şu anda senin pogon yok. Ve bu kadar. Tamam, anladım. Daha güzel olmasını bekliyorum. Tabasco. Aa, Tabasco. Deneyeceğim ama kesin yapamam ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Tabii ki Tobuscus. Ya ben Tobuscus'a gitmek istiyorum ama gidemiyorum. Tamam, o da güzel. Change character. Bunu seçelim. Evet de oraya gidilmiyor ki. Ben Tobuscus'u seçelim. Tamam ya. İlla ki PewDiePie'ye götürecek beni. Tamam, boş ver. Saçmaymış. Minecraft level dediğine göre çok da güzel değil gibi. Tabi belli olmasa bile hani. Hadi bakalım. Evet. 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 Tamam. Gayet güvenle geçtik. Evet. Tamam çocuk. İyi, sağ ol. Al! Al! Headshot değil, tamam. En azından o kadar da bu çok kötü. Aman. Al. Al. Geçemedi. Şöyle yaparsak geçeriz. Evet. Çekilirsen ne mutlu bana. Hadi. Evet, kırdık ve bitti. Tamam. Bu kadar mı? Tamam. Çok güzel. Şimdiden 7 dakika olmuş. Birazdan videoyu bitireceğim. Eat the people. Evet. Tamam. Ya evet ya, Çin becici. Ya, işte bu adam olduğu belliydi zaten. Daha bir şey görmedim. Bu ne lan? Evet tamam da. Tamam, anladım. Tamam tamam tamam, hayır. Çok kastı, çok kastırıyor. Hayır, istemiyorum. Of ya, al işte, al işte, al işte, al işte. Boş verin onu. Bu benim kendi bilgisayarımdan bir şeye basınca çıkıyor. Yanlışlıkla ona basmış olmalıyım. Of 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 of. Easy peasy. Do it. Hadi bakalım, yapalım o zaman. Bence arkaya gidecektik. Lan ya bu ne? Lan. Başka bir şey seçelim. Hani hileli karakterimiz vardı bizim, değil mi? Kalka kalka gideriz ya.
Şöyle. Geberin sizi gidi Allah. Ya oradan geçemem bak. Oradan geçer eminim. Kafası gidecek şimdi adamın. Biliyorum. Bir de gülüyor lan salak. Hu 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 diye. Lan bir çaksam şimdi uçacak valla. Anarchikal ha? <laughs> Al işte ya, %100 possible demiş. O zaman possible'sa yapalım. Kesin al. Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Ne kadar saçma sapan şey. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey oldu. Yanlışlıkla ben şeyi kapadım, tam videoyu kapadım. Her neyse, çok da önemli bir şey değil zaten. Biz böyle devam edebiliriz bence. Neyse yani zaten çok da uzun sürmeyecek. Ne kadar sürecek? Fazla değil. Her neyse. Devam edelim bari. Şey diye kalmış olmalıyım. En son öyle hatırlıyorum. Şimdi öyle Toggle Victor. Evet, yine bir kasma var. Bu ne? Sonuç şimdi. Bence biz burada atlayacağız. Dur, bence daha önceden atlamamız lazım, değil mi? Ben bunun amacını anlamadım. Doğrusu. Boş verin. Şimdi New Game. New Game derken ne demek istiyor? Bakalım hemen. Evet. Bugün açılırsan çok mutlu olacağım. Evet. Herkes seni bekliyor. Tamam. Bu açılmayacak o zaman. Ben yine baştan başlatayım da hemen. Tamam. Evet. <laughs> Takıldı kaldı oyun. Çok bekledim ama gelmedi. O yüzden neydi o? New Game'i unutacaksınız bir kere. Which one? Evet. Tabascas'a doğru gidiyorum ve tabii ki Tabascas. Tabascas'ı bilmeyenler için hiçbir şey diyemeyeceğim. Kusura bakmayın. Pogo tamam. Pogo sağlamdı. Ben Pogo'yu severim. Sorun yok o zaman. Gapra oha. Niye 4 Allah aşkına?
Yes! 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 Bir kere de yaptım be. Şimdi denesem olmaz ama durun bir dakika, kaydı. Tamam, her şey yolunda değil. Her şey yolunda değil bir kere. Çünkü şunu... Ne biçim bir şey lan bu? Takıldı kaldı. Tamam. Güzeldi, her şey daha güzel. Şimdi yapamayacağım ama. Lan. Oha. Kim sen ne yapıyorsun lan? Evet. Demek ki yapamazmışım. En başta yaptım. Tamam, o benim için yeterli zaten. Neyse. Jetpack. Yani şöyle jetpack yazanlar güzel şeyler yapabiliyor bazen. Gerçekten merak ettim. Evet. Güzel yapmış da hani şunları alabileydim iyiydi. Baştan başlayacağım. Evet. Fail'la başladım. Ya of. Lanet. Ya ben niye alamadım onu? Hayır ya. Sadece bir tane almışım. Tamam. Evet. Evet. Ya nasıl ya? Yapan adam düşünememiş bunu. Neyse, ben böyle de devam edebilirim belki. Evet, yolu kaybettik. Bu ne şimdi? Bu ne? Abi yapacaksanız tam... Aa. Bu mudur? Abi yapacaksanız tam yapın abi ya. Böyle saçma sapan şeylerle gelmeyin lütfen. Evet. Bunu bekleyeceğiz. İnşallah açılır. Çok güzel olur. Açılmazsa da videoyu bitiririm ya. 14 dakika falan. Bunlar çok uzun seriler olmayacak. Şu an 14 oldu falan. Gerçi burada 4 gibi duruyor. Tam 10'da bitirmişim. Nasıl şey varsa. Her neyse arkadaşlar. Başka bir bölüme görüşmek üzere. Sağlıkla kalın ve Happy Wheels'da her zaman yenin arkadaşlar. Ben başka bir şey diyemeyeceğim. Lütfen yani. Hadi o zaman kapattım. Pum pum.